Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle bir yani yine Battlegrounds oynuyoruz, ne oynayacağım? Yani niye anlatıyorum ki?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Arkadaşlar bu videonun konusu Saitama'yı öğrenmeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar bu video 15 dakika gelirse Martial Artist'i öğrenmeye çalışacağım. Böyle bir seri başladım. Mesela Martial neyse onun o videoda bu o videonun başka konu nasıl deniyordu am?
Senin kafanı s**.
Şimdi arkadaşlar biz arada bir yani nedense bilmiyorum arada bir yemek testi yapacağız. Mesela böyle. Güzelmiş. Obez gibi yiyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum. Video konusu bulamam. Şimdi arada bir adamları saldım. Bir de ben kaç girmişim onu da neyse. Saitama'yı öğrenmeye çalışıyorum. Zaten Saitama bence çok kolay bir karakterdir ama ben bilmiyorum karakteri. O kadar iyi bilmiyorum. Çünkü eskiden biraz combo biliyorum. Yoksa yani o kadar iyi bilmiyorum. Ha, biraz biliyorum o kadar arkadaşlar. Tamam neyse ilk kere geldim. Biraz biliyorum dediğim gibi. O kadar iyi bilemiyorum yani o kadar combo yapamıyorum. Oğlum sana takım olacağım, sana takım olacağım, sana takım olacağım. Çünkü sen pro'ya benziyorsun böyle. Ben mal mıyım yarım saat? Sen bekle bekle, ben ultimi doldurunca ilk sana bastım.
La bütün Adana bir oldu, siz bize gider mi yapıyorsunuz oğlum? He? O koyun 300 liradan aşağı olmuyor. Vallahi maliyeti kurtarmıyor ha.
Hocam gelin. Hocam gelin hocam.
Abi, abi biz Suri. Esad bize bom bom, rak rak. Biz geldi Türkiye sığındık, siz bize tak tak. Olur mu böyle yavşak?
<clears throat> Ay çocuk. Abi ben Suriye. Sal beni baba, sal sal. Sal beni sal. Ben bu adamı öldürmüştüm sanırım. O yüzden şu an üstünden geçiyor. Bekle bekle yetişeceğim sana. Aa Bakon. Bakon benim. Ne şaka lan. Niye öldüreyim ben onu? Şimdi Anel. Ben sana sormuyorum. Takım takım valla takım valla. Aa hayır. Helal lan Ulaş. Ulaş gelmiş arkadaşlar. Yardım ediyor bana. Takım Anıl. Anıl. Bunu sen isim. Kodum. Oo. Oo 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 oo. Bayağı iyi oynadı ha. Ay sıçtım onu.
Belki gelir de bana vurmaya çalışır diye denedim şansımı. Al al senin olsun. Ya da benim olsun, bekle. Hiçbirimizin olamayacak biliyorsun. Tadım testi. Tam zamanı. Neredeyim ben? Yes. Ultim de olsun, bekle. Ultim de olunca gel sana. Sıçtım ağzım. Kanka takım ama ultiyi dolduracağım. Tamam neyse vurmuyor şimdi, yanlış anlarsan. Ay takım anam. Ben bu adamla savaşmak istiyorum. Adam bana göt dönüyor. Ben bir dakika, ben de yine emot aldım, onu yapayım. Ben sevdim ben bu emot. Neyse. Şimdi biz bununla takım olmuştuk sanırım. O zaman buna saldıralım. Tamam. Pardon abi. Tamam tamam, takım takım. Benim amacım, bizim eleman nerede? Sinem miydi neydi? Şunu bulalım. Ay selamünaleyküm. Bir dakika, bu kombolarken ben bu arada şey yapabilirim ha.
Ha vurduk. Şimdi sen nane yemedin mi?
Ha ne oldu? Ali. Double tadım testi yaptım para. Ne oldu lan? Küçük kah. Bu Anil nerede? Anil? Anil premiumum yoktur benim. Ha. 669 gibi bu arada. Bu net Smurf kanka. Anil'i dövüyorlar. <laughs> Haha döv döv döv. Budur. Takımız sanmıştım lan. Takımız sanmıştım. Tamam. Neyse al onu, ben kill istemiyorum şu an. Ben dansımı edeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu emote var ya. <laughs> Oyundan çıktı ya.
Aa, yanlış değilse. Artık dans etmekten başka şunu öğrenmeye çalışalım. Yani pro adamlarını olarak kendimizi geliştirelim. Zor. Zor. Biz o kız gibi kaçacağız sanırım videonun sonuna. Değil mi? Yani pardon, yani VS'nin sonunda. Aa, bu kırıyordu doğru. Ama sen çocuğu gibi herkes dalıyor ha. Dın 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 dın. Marşadan çalmışlar. Tadım testi, bir dakika, öldük doğru. Oğlum hep öyle tadım testi mi yapsam lan? Aha. Selamun aleyküm. Saitama'yı bence öğrendim ha. Kolumu da öldürdüm. Oha, senin canın ne ara oraya kadar düştü? Ben malım kanka. Ben niye adamın yanına gidip böyle vuruşlar yapıyorum ki seksi gibi. İyi ki de yapmamışım. Haritayı yok ettiler şu an. Mal eşek. Ama ben yokum o VS'nin arasına. Sonuçta onlar yaptım. Zenci göt. Hala vurmaya çalışıyor. Push. Gel gel. Sen neredesin? Yarı canlısın zaten. Alırım. Bir dakika, ben bu adam AFK sanırım. Bunu öldürek. Değilmiş ama öldürürüz herhalde. Bence adam pro ama <laughs> mal gibi ben de vuruyorum ha. Yeter lan. <laughs> Okay, let's go this. Bütün haritayı yok edersek bence illa bir kill alırız ya. Ya 4 basmak istiyor canım. Ben böyle biraz havalı havalı efektler istiyorum. Gel sana basayım. Gel. Oğlum ben bunu niye yakalayamam? Tamam, bu demek ki dash atmıyor o zaman, atmazsa yiyecek bizim şeyimizi. Aa, bir dakika, ben 4 basmak istiyorum.
Malım ben. Ya! Bari farklı kişiler hasar yiyebilseydi ya. Bak işte gerçek beleşçi dediğim böyle ol. Ali Ali Ali, valla takım, valla takım istiyorum, takım takım takım, lütfen. Lütfen, ben sana saldırmak istemiyorum, gel. Arkadaş ol benimle. <laughs>
Tabii efendim.
Bir dakika, tadım testi yapalım. Ne oluyor lan? Meteor geliyor sandım ya. Bence arkadaşlar Saitama'yı çok güzel öğrendim. Ya çok güzel değil mi? Bakmayın arkadaşlar, şaka yapıyorum. Bunu yorumlarda söylemeyin. Ve Dami nerede Dami? Dami yok olmuş arkadaşlar. Şimdi Dami kesin bir yere çektiler ama nerede bilmiyorum. Neyse, şu adamın üstüne göstereyim ben size. Şöyle ananı yanlış yaptım. Adam bana vuruyor sandım da. <laughs> Beleşkilimizi de aldık arkadaşlar. Arkadaşlar yani biraz öğrendim gibi bana göre. Saitama öğrenmeye devam etmemi istiyorsanız 35 like yani 35 like ya da üstü, altına kabul etmiyorum. Ya da yani Martial Artist'i öğrenmeye çalışma videomu istiyorsanız da adı neydi lan? Ha, 15 like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyeyim size. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 57 abone olduk bu arada. 100 abone sanırım VIP çekilişi yapacaktık değil mi arkadaşlar? Bana yazın Discord'dan, ben de unuttum da. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve